Özür dilemek sizin haksız olduğunuz manasına gelmez. Karşınızdaki insana verdiğiniz değerin egonuzdan yüksek olduğunu gösterir. Bir olgunluk seviyesi vardır. O seviyeye ulaşınca kimseyle uğraşasın gelmiyor. Kendini yetiştirememiş sinsi, ikiyüzlü insanlardan uzaklaşıyorsun. Seni hasta edecek insanlarla birlikte olmaktan vazgeçiyorsun. O seviyeye ulaşınca kendine değer vermeyi öğreniyorsun. Karşınızdaki insan sizi neyin üzeceğini bildiği halde onu yapmaya devam ediyorsa bunun adı hata değildir. Düpedüz sizi gözden çıkarmıştır. Düşünebilen herkesin insan olması, insan olan herkesin düşünebildiği manasına gelmiyor ne yazık ki. Hafıza korkunç bir şeydir. Senin unutmak için çabaladıklarını hatırlatarak işkence süreni uzatır. İnsanlar sizi eskisi gibi kullanamadıklarında değiştiğinizi söylerler. İlgi görmeyen her şey ölür. Duygular, ilişkiler, hatta çiçekler bile. Bir erkeğin erkekliği annesinin anneliğine bağlıdır. Erkek eğer asil bir kadın tarafından büyütülmüşse her kadına asil davranır. Bir gün dönüp geçmişe baktığınızda mücadelelerle geçen yılların hayatınızın en güzel yılları olduğunu fark edeceksiniz. Mutsuzluğu tatmadan hep mutlu olmak istersin. Oysa nelerin seni mutsuz ettiğini bilmeden nelerle mutlu olacağını bilemezsin.